Dükkandaki bütün şarj aletlerinden aldım.
Aferin Şükrü, aferin.
Ay ben hemen gideyim. Şarj edeyim şu telefonu, çok merak ettim.
Hadi Şükrü.
450 TL verdim.
450 mi?
<laughs> Değil efendim.
Çok pahalıymış Şükrü.
O kadar çok aldım ki bazıları çok pahalı. O yüzden.
Aa. Ben nakit almadım ki yanıma. Neyse sonra hallederiz.
Veresiye veremem. Peşinden gelemem. Gelsen bulamam. Bulsan alamam.
Bu ne ya? Gene aynı terane. Ciklet şiirleri gibi.
Efendim şuna hemen bir imza atın. Gereken rakamı ben üstüne yazdım zaten. Sadece imza atmanız yeterli.
Gene mi senet? Sende benim adıma hazırlanmış böyle kaç tane senet var Şükrü?
Bayağı bir oldu efendim. Yalnız gününde ödeyelim. Çok kuvvetli bir avukatım var.
Bundan sonra avukatınla gel. Al.
Para bu para. Ah bir de zamanda ödemese. Bir de faiz işlese.
Baba. Biraz şarjı doldu. İsterseniz açabilirsiniz.
Heh, ver canım.
Al canım.
Tamam, şifreyi girdim, açılı.
Var mıymış mesaj falan?
Yok, hiçbir şey yok.
Aa!
Nasıl? Nasıl yok? Bir sesli mesaj falan da mı yok baba?
Vallahi ne sesli ne sessiz hiçbir şey yok.
Nasıl ya? Ama olması lazımdı.
Niye olması lazım evladım? Kimse aramamış, mesaj da bırakmamış. Bu kadar.
Kesin bir şey yaptı. Mesajı sildi bunlar.
Sarp, sen niye böyle kendine bu kadar dert ettin?
Şey baba, çok önemli bir mesaj gelmiştir filan diye şey yaptım da.
He.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.